Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde birinci ders anlatım föy içerisinde dokuzuncu sınıfın ilk konusu olan simya çağını göreceğiz. Simya nedir? Simya ile uğraşanlara ne denir? Ve simya ile uğraşanların amaçları nelerdir? Simya ile uğraşan düşünürlerin e, özellikleri nelerdir? Bunların üzerinde durarak bu başlıklarla ilgili sorular çözerek konuyu pekiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şöyle ifade edeyim. E, simya bir çağ arkadaşlar, kimya da bir çağ. Yani kimya tarihine baktığımızda kimya tarihi dört aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Bu dört aşama dediğimiz dört çağdan bir tanesi simya çağıdır arkadaşlar. Bu dersimizde bunu göreceğiz biz. Diğeri iatrokimya çağı, yani e, tıp çağı, iatrokimya çağı, tıp çağı dediğimiz çağdır. Diğer arkadaşlar filojiston çağı dediğimiz yanma çağıdır. Son olarak da yeni kimya çağı. Biz şu anda e, yeni kimya çağındayız, yani şuradayız. Şimdi buraya gelene kadar pek çok aşamalardan kimya tarihi geçmiştir. İlk olarak simya çağı dediğimizde simya çok eski çağlar, yani Aristo'ların, Empedokleslerin, Cabir bin Hayyanların, Ebu Bekir er-Razi'lerin, Robert Boyle'lerin yaşadığı dönemler. Şimdi bu dönemlerde insanlar arkadaşlar veya düşünürler bazı şeyleri çok eski çağlar olduğu için madde hakkında ilk deneyimlerini keşfetmeye başlamışlar. Örneğin e, burada keşfederken işte yıldırımların ormanlara düşmesi, yanardağdan lavların, doğal yangınların oluşması gibi olayları olaylardan yola çıkarak arkadaşlar ilk olarak ateşi tanımlamışlar. Ardından sınama yanılma yoluyla bazı maddelerin işlenebileceğini görmüşler. Yani metalleri işleyerek çanak, çömlek, kesici alet, toprağı işleyerek testiydi, çömlekti gibi maddeler. Yine yünü, hayvanlardaki yünü dokuyarak yiyecek ihtiyaçlarını karşılamışlar. Bunların her biri sınama yanılmayla yapılmış. Veya işte yemek tuzunu denizlerden elde etmişler. Tuzu kayalardan, tuz göllerinden elde etmişler ve yemeğe tat verdiğini görmüşler. Ve hatta etleri saklamada, derilerin saklanmasında tuzlama yöntemini çok fazla kullanmışlar ki bazen de tuza o kadar değer vermişlerdir ki arkadaşlar, bu filmlere de konu olmuştur hatta, altın kadar değerli olmuştur tuz yeri geldiğinde. Hatta bazen ektikleri, tarlalarına ektikleri kayısıyı kurutmak için, üzümü kurutmak için, inciri kurutmak için kükürt tozunu kullanmışlar arkadaşlar. Kükürt tozunun ağartıcı etkisi olduğunu fark etmişler. Bunun dışında arkadaşlar e, iplikleri boyamaya, hastalıklardan korunma ve tedavi amacıyla pek çok maddeyi de kullanmaya başlamışlar. Yani burada şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Madde hakkındaki ilk deneyimler eski çağ dediğimiz simya çağında keşfedilmeye başlamış. Peki simya nedir arkadaşlar? Simyanın diğer bir ismine biz Alşimi diyeceğiz. Alşimi. Simya dediğimiz arkadaşlar şöyle ifade edebilirim. O dönemde yaşayan simyacıların alşimisttir diğer bir ismiyle. Bakın buraya yazayım. Simya alşimi demektir. Simyacıya ise biz ne diyoruz arkadaşlar? Alşimist diyoruz. Şimdi bunların amaçları tamamen değersiz madenleri altına çevirme. Yani ne varsa hepsini altına çevirme. Onun dışında hastalıkları iyileştirmek ve ölümsüzlük iksirini arama gibi e, büyük bir amaçları var. Bu uğraşlara arkadaşlar biz bugün ne diyoruz? Simya. Bu işle uğraşanlara ise ne diyoruz arkadaşlar? Simyacı. O zaman simyacıların amacı nedir diye size sorulduğunda iki amacı var. Bir tanesi, bir tanesi değersiz madenleri altına çevirecek. Öyle bir taş, e, hatta bu filmlere de kitaplara da konu olmuştur. E, şöyle bir taş, nasıl bir taş? Felsefe taşı, filozof taşı denilen taş. Bu taş arkadaşlar öyle bir özelliğe sahip olmalı ki bütün değersiz madenleri altına çevirmeli. Bu taş öyle bir özelliğe sahip olmalı ki ab-ı hayat denilen ölümsüzlük iksirine sahip olmalı. İşte amaçları tamamen bu iki e, olay üzerinde uğraşmak olmuştur ve bununla uğraşanlara simyacı yani alşimist, uğraşlara ise simya yani alşimi diyoruz. Peki. O dönemlerde simya eski çağ dedik. Kimya tarihinin ilk çağı. Peki bu çağ bir bilim midir? Simya bir bilim midir? Arkadaşlar simya asla bir bilim değildir. Neden bir bilim değildir? Önemli. Çünkü e, deney, deney yoktur, gözlem yoktur, sınama yanılma vardır. Yani yapılmış, bulunmuş ve bırakılmış. Kesinlikle bir deney veya gözleme dayanılmaz. Sınama ve daya- yanılmaya dayalı çalışmalar içeriyor. Çalışmalarını yapmışlar ama bir bilgi birikimi de koymamışlar. Yani gelecek nesillere aktarma gibi bir şeyleri de yok. Dolayısıyla bilgi birikimi içermiyor. Artı teorik temelleri de yok. Dolayısıyla arkadaşlar simya bir bilim değildir. Peki simya dediğimiz hocam sadece kimya ile mi alakalı? Hayır arkadaşlar. Simya, bakın şöyle söyleyeyim, düşünürleri düşünün. Demokritos, Aristo, ondan sonra Cabir bin Hayyan, Ebu Bekir Razi. Ebu Bekir Razi hem tıp hekimidir hem de simyacıdır. E, veya işte Aristo bir felsefecidir ama simyacıdır. Yani simya astronomi, tıp, kimya, felsefe, din gibi birçok alanı ve bazı laboratuvar uygulamalarında ne yapabiliyor arkadaşlar? Kapsayabiliyor. Tamam, buna dikkat ediyorsunuz. Peki simyacılar o eski çağlarda sınama yanılmayla pek çok şeyi keşfettiklerini söyledik. Onlar o dönemde mi kaldı? Hayır. Bugüne onlar bir şekilde aktarıldı arkadaşlar. Şimdi simyacıların uğraşları sonucu kimya bilimine aktarılan pek çok madde var arkadaşlar. Neler bunlar? Bakın bugün barut, esans, mürekkep, cam, seramik, kağıt bunların her biri simya çağında bulundu, günümüze aktarıldı. Bunun dışında arkadaşlar Elementlerin çoğu, metallerin çoğu, elementlerin çoğu hatta zaç yağı, sülfürik asit, kezzap, e, nitrik asit, tuz ruhu, hidrojen klorür asidi, e, sodyum hidroksit, sudkostik e, veya işte göz taşı e, veya Kıbrıs taşı, işte formik asit, karınca asidi, asetik asit, sirke asidi, alkoller, bunların her biri o dönemlerde keşfedilmiş ve bugün de bize kadar aktarılmıştır arkadaşlar. Onun dışında laboratuvar kurmuşlar. Filmlerden hatırlayın arkadaşlar. Bir simyacı laboratuvarda çalışır. Düzenekler vardır, erleni vardır, büreti vardır, damıtma düzeneği vardır. Bakın o laboratuvarda kullanılan pek çok alet, fırınlar, damıtma düzenekleri, krozel, kantarı, su terazisi gibi aletler simya döneminde bulunmuş ve bugün de aktarılmış. Bugün biz de bunları kullanıyoruz. Bunun dışında yöntemler. Mesela nedir çalışma yöntemleri? Damıtma, süzme, kristallendirme, mayalanma, özütleme, çözme gibi laboratuvar teknikleri de arkadaşlar simya çağında bulunmuş, bugüne aktarılmış. Ama şimdi burada ben de bir iki bir şey söyleyeyim size. Elektroliz dediğimiz olay simya çağında mı bulunmuştur? Hayır arkadaşlar, elektrik modern kimya çağında bulunmuştur. Dolayısıyla bu asla simya çağında bulunmamıştır. Peki hocam plastikler, plastikler daha bu yüzyıla ait bir şeydir arkadaşlar. Simya çağında bulunmamıştır gibi örneklere de ne yapmanız lazım? Dikkat etmeniz lazım, tamam? Şimdi arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru, bakın on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru baktığımızda artık simya çağında bazı şeyler deney yapılıyor. E, deneyleri sistematik bir şekilde yapmaya başlıyorlar. Sonra o yaptıkları deneyleri teorik temellere oturtturmaya çalışıyorlar. Sonra teraziyi ilk Lavoisier kullanıyor. Lavoisier kullanmaya başlıyor. Herkes kullanıyor. Deneylerdeki yaptıkları çalışmaların nicel ilişkisi kuruluyor. Yani hesaplamalar yapılıyor ve bunlar yapıldıktan sonra artık simya çağı yıkılıyor ve kimya tarihi dediğimiz kimya bilimine geçiş sağlanmış oluyor. Tamam mı? Kimya bilimi arkadaşlar bir bilimdir. Neden bir bilimdir kimya bilimi? E, deney ve gözleme dayanır. Sistematik bir bilgi birikimi vardır. Teorik temelleri vardır. Ve kimya biliminde sistematik ve bilimsel çalışmalar yapılır ve bu çalışmalar deney, deneyseldir. Bu yüzden de arkadaşlar kimya nedir? Bir bilimdir arkadaşlar. Tamam? Bakın hemen örnek birle devam edelim. Simya ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kimyanın bilim olmadan önceki hali olarak evet, eski çağ dedik, en eski çağ. Simya bir bilim değil. Sınama yanılmaya dayalı teorik temelleri olmadığı için bilim değildi.
E, simyanın kimya bilimine katkısı olmamış. Hayır arkadaşlar, az önce saydık. Özütleme, ağartma, damıtma, e, fırındı, krozeydi, erleniydi, büheriydi, büretiydi, yani barutuydu, camıydı. Esin pek çok madde kimya bilimine katkısını getirmiştir. Simyacıların değersiz madenleri altına çevirme ve ölümsüzlük iksiri yapmak için uğraşmışlar. Amaçları bu zaten. Simya sistematik bilgi birikimi sağlamadığı için deneylerin sistematik bir şekilde yapılmasından do- yapılmamasından dolayı bilim değildir. Doğru. Cevap C olacaktır. Diğer bir örnekle devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi eski çağ insanların uğraşları arasında yer almaz? Burada eski çağ dediğimiz bizim simya çağı arkadaşlar. Tamam mı? Bu çağ arasında yer almaz. Şimdi oradaki amaç neydi? Değersiz madenleri altına çevirme, ölümsüzlük iksirini bulma. E, ölümsüzlük iksirini bulmak için uğraşıyorlarsa hastalıkları iyileştirme, tedavi amacıyla bitkilerden yararlanıyorlar arkadaşlar. Bazı madenleri eritip karıştırarak çeşitli aletler, evet. Yani metalleri eritiyorlar, çanaklı, çömlekli, kaşıklı yapıyorlar. Topraktan çanak, çömlek yapıyorlar. Giysilerin boyaması için çeşitli boya maddelerini kullanıyorlar. Ama petrolden elde edilen benzin, mazot arkadaşlar yok. Simya çağında bu yok. Bu yeni yüzyılın, yani modern kimya çağında keşfedilmiştir. Cevap E şıkkı olur. Üçüncü örneğe bakalım. Yukarıdaki çizelgede belirtilen simya ve kimya ile ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? Bakalım şimdi. Simya bir bilim dalı değildir. Kimya bir bilimdir. Az önce bunları açıkladık. Simyanın teorik bir temeli yoktur. Kimyanın teorik bir temeli vardır. Buradaki ikinci bilgi yanlıştır. Sistematik bir bilgi birikimi simyada yoktur. Kimyada ise sistematik bir bilgi birikimi vardır. bir ve üç ile cevabımız C şıkkı olacaktır. Dördüncü örneğe bakalım. Aşağıdakilerden hangisi simyacılar tarafından uygulanan bir işlemdir? Az önce söyledim size anlatırken, elektroliz kesinlikle simyacılar tarafından uygulanan bir işlem değil, modern kimyaya ait. Bitkilerden elde edilen esans, arkadaşlar damıtma ve esans parfüm, Kleopatralardan hatırlayın, böyle kadınların süslenmesi bilmem kokulardan hatırlayın. Dolayısıyla o dönemlerde var arkadaşlar. Kauçuk, kauçuk polimer bir maddedir, plastiktir, plastik günümüze aittir. Petrol günümüze aittir. Benzen ve türevlerinden deterjan, arkadaşlar deterjan simya çağında yok, sabun var. E, ki, kül var, kil var ama deterjan modern kimya çağındadır. Cevap B şıkkı olacaktır.
Beşinci örneğe bakalım. Simyadan kimya bilimine aktarılan keşiflerden birine aşağıdakilerden hangisi örnek verilemez? Tamam. E, o dönemlerde cam, seramik keşfedilmiş. Arkadaşlar imbik, kroze, beher gibi laboratuvar malzemeleri keşfedilmiş. Damıtma, kavurma, özütleme gibi teknikler geliş, keşfedilmiş. Bitkilerden elde edilen boya maddeleri keşfedilmiş ama elektroliz yöntemi modern kimya çağında geçer. Cevap D şıkkı olacaktır. Altıncı örneğe de bakalım. Simya ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Simyacıları araştırma yapmaya yöneltilen iki önemli uğraş değersiz madenleri altına çevirme, ölümsüzlük iksirini bulma. Bu zaten simyacıların amacıydı. Simyacıları uğraşları sonucu bazı maddeleri, araç gereçleri ve maddelerin analiz tekniklerini kimyaya kazandırmışlardır. Mesela bazı maddeler sülfürik asit, tuz ruhu, kral suyu, formik asit keş bu döneme kazandırılmış. İşte beheriydi, krozesiydi, fırınıydı, büretiydi, erleniydi, araç gereçler bu döneme kazandırılmış. Teknik olarak öğütme, ağartma, damıtma gibi teknikler kimyaya kazandırılmış gibi. Simyacılar teraziyi yaygın olarak kullanmış. Hayır. En son Aristo kullanmış teraziyi ilk olarak. Aristo, pardon, Lavoisier kullanmış. Lavoisier kullandığı anda da simya çağı yıkıldı arkadaşlar. Kesinlikle simya çağında terazi kullanımı yok. Bazı simyacılar maddenin dört ana elementten oluştuğunu düşünmüş. İlk düşünen Empedokles. Diyor ki madde ateş, hava, su, topraktan oluşmuştur. Daha sonra Aristo bu kavramı geliştiriyor ve elementlere özellikler getiriyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Simya çalışmalarının teorik temelleri yoktur. Sınama yanılmaya dayanır. Bundan dolayı da simya bir bilim değildir. Doğru. Cevabımız C olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada da şunları göreceğiz. Kimyanın gelişimine katkı sağlayan bilim insanları. Şimdi bu bilim insanları e, İslam düşünürleri de var. Bizans topraklarından da var. İşte Roma topraklarından da var. Pek çok düşünür var. Bunların bir kısmı arkadaşlar e, felsefeyle uğraşıp simyayla da uğraşmışlar. Bir kısmı astronomiyle uğraşmış, yanında simyayla uğraşmış. Bir kısmı tıpla uğraşmış, yanında simyayla uğraşmış. Yani çok fazla e, düşünür var, kimya bilim insanları var ve bunların kimya bilimine kattıkları çok şey var arkadaşlar. Şimdi bunlardan ilk olarak Empedokles. Bakın genel olarak şöyle, öğrenciler şöyle diyor. Ateş, hava, su, toprak maddenin dört elementidir ve bunu Aristo bulmuştur. Yanlış. Dikkat, yanlış. Aristo bulmamıştır. Maddenin dört elementten oluştuğunu söyleyen, su, hava, ateş ve toprak olmak üzere dört elementten oluştuğunu söyleyen Empedokles'tir. Bu çok önemli bir ayrıntıdır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ve maddeyi sevgi ve nefret gibi kavramlarla özdeşleştirmiş. Çekme kuvvetine sevgi, itme kuvvetine nefret demiştir. Yani zihninizde şöyle kalsın.
Maddeyi e, sevgi ve nefret kavramlarıyla özdeştiriyor. Çekenlere sevgi, itenlere nefret. Bir bu. İki, maddenin dört elementten oluştuğunu, hava, ateş, su, topraktan oluştuğunu ilk söyleyen kişi kim? Empedokles. Peki. Demokritos. Bakın bu da Yunan filozofu Demokritos. Maddelerin atomlardan oluştuğunu belirtmiştir. Atom kavramını simya çağında ilk kullanan kimya bilimcisi veya şöyle söyleyeyim düşünürü e, Demokritos'tur. Maddenin en küçük parçacığına bölünemeyen anlamına gelen, maddenin en küçük parçacığına bölünemeyen anlamına gelen atomos kavramını kullanmıştır. Atomların parçalanamayacağını söylemiştir. E, Demokritos denildiğinde de aklınıza bunların gelmesi gerekiyor. Evet, simya çağına damgasını vuran simyacı Aristo'dur. O dönemlerde Aristo'nun söylediği her şey çok değerlidir arkadaşlar. Yani Aristo bir tarafa, diğerleri bir tarafa diyebilirim. Şimdi Aristo şöyle söylemiş. Empedokles ne demişti? Maddeyi oluşturan dört element var. Hava, su, ateş ve toprak. Aristo bunu kabul ediyor. Tamam diyor. Maddeyi oluşturan dört element var. Hava, su, ateş ve toprak ama diyor bunlara karşılık gelen dört özellik vardır. Nelerdir bunlar da? E, ate Bunlar arkadaşlar ıslak, kuru, sıcak ve soğuk özellikleridir. Islak, kuru, sıcak ve soğuk özellikleridir. Tamam mı? Bu dört özellik Aristo ortaya koymuştur. Şimdi burada e, hava yani gaz dediğimiz madde sıcak ve ıslak özelliklerinden oluşurken ateş dediğimiz madde kuru ve sıcak özelliklerinden, toprak dediğimiz madde kuru ve soğuk özelliklerinden, su dediğimiz madde yani element de soğuk ve ıslak özelliklerinden meydana geldiğini ifade etmiştir arkadaşlar. Tamam. Şimdi örnek yedi ile devam edelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Empedokles'e göre madde ateş, su, hava ve toprak olmak üzere dört elementten oluşmuştur. Evet, bunu ilk söyleyen Empedokles'ti arkadaşlar, doğru. Demokritos maddelerin atomlardan oluştuğunu ve hatta bölünemez, parçalanamayan anlamına gelen atomos kelimesini kullanmıştı. Doğru. Aristo'ya göre maddelerin sıcak, soğuk, ıslak ve kuru olmak üzere dört özelliği vardır ifadesi doğru. bir, iki ve üç ile cevabımız E şıkkı olacaktır. Sekizinci örneğe bakalım. Aristo'ya göre elementlerin oluşumu şekilde gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z, T yerine yazılacak elementler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi X'e bakalım. Kuru ve sıcak denildiğine göre bu hangi elementtir arkadaşlar? Ateş. Y'ye bakalım. Sıcak, sıcak ve ıslak denildiğine göre Y ne olmak zorunda arkadaşlar? Hava. Soğuk ve ıslak olan sudur arkadaşlar. Kuru ve soğuk olan da topraktır. Cevabımız B şıkkı olacaktır.
Peki, Türk İslam bilginleri de vardır simya çağına damgasını vuran. Bunlardan bir tanesi Cabir bin Hayyan'dır. Cabir bin Hayyan denilince aklınıza neler gelecek? Bakın, e, bir, ilk laboratuvarı kurandır. Tamam, ilk kimya laboratuvarını kurmuştur. İki, e, deneylerinde damıtma düzeneğinde kullanılan imbik aletini geliştirmiştir. Bu çok önemli. Damıtma işlemini kolaylaştırmak için imbik aletini geliştirmiştir. Bu da önemli. Bunun dışında arkadaşlar e, nitrik asidi, e, yani kezzabı, hidrojen klorür asidi olan tuz ruhunu ve kral suyunu bulmuştur. Dolayısıyla nitrik asit dediğimiz H N O üçü, hidroklorik asit dediğimiz H C L, hatta zaç yağı sülfürik asidi ve kral suyunu üç mol H C L ile bir mol H N O üç karışımına bulmuştur. Artı süblimleştirme, kristallendirme, buharlaştırma gibi teknikleri de kullanıp günümüze gel-, getir-, gelmesini sağlamıştır arkadaşlar. Tamam. Ebu Bekir Errazi bir tıp hekimidir ama simyacıdır arkadaşlar. E, ilaçların insan vücudunda kimyasal reaksiyon vererek hastalıklarını iyileştirdiğini düşünmüştür. E, ve hatta e, for, karınca salgısı olan formik asidi bulmuştur arkadaşlar. Kostik sodayı ve gliserini keşfetmiştir. Bir de laboratuvarda kullanılan cihazlar vardır. Balon, beher, kum, su banyoları, süzgeç, spatul gibi aletler. Bunları Ebu Bekir Errazi geliştirmiştir ve bugüne de aktarılmıştır arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu örneğe bakalım. Yukarıdaki bilim insanlarından hangisinin karşısında verilen bilgi doğrudur? Tamam, Empedokles. Hatırlayalım, sevgi ve nefret kavramlarını maddeyle örtüştürmüştü. Çekme kuvvetinden yola çıkarak sevgi, itme kuvvetinden yola çıkarak da maddeyi e, şey nefretle özdeşleştirmişti. Dolayısıyla bu doğrudur. Cabir bin Hayyan az önce sıraladık arkadaşlar. İlk laboratuvarı kurmuştu. Zaç yağı, tuz ruhu, kral suyunu bulmuştu. Damıtma düzenindeki imbik aletini geliştirmişti. Dolayısıyla bu da doğru. Ebu Bekir Errazi neydi? Bir tıp hekimiydi. Formik asidi, karınca salgısındaki formik asidi, kostik sodayı ve gliserini keşfetmişti. Bunun yanı sıra arkadaşlar laboratuvarda kullanılan pek çok aleti tasarlamıştı ve bunların günümüze aktarılmasına sebep olmuştu. Dolayısıyla bir, iki ve üç ile cevabımız E şıkkı olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada şuna da dikkat ediyorsunuz. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda tabii bazı gelişmeler de meydana gelmiş. Bakın bunlara da şöyle bakabiliriz. Priestley e, yaptığı çalışmalar sonucu neyi keşfetmiş arkadaşlar? Oksijeni keşfetmiş. Cavendish gazları yoğunluklarına göre ayırmış, suyun oksijen ve hidrojenin bir bileşiği olduğunu kanıtlamış gibi gibi. Bunlar çok önemli şeyler değil ama o dönemlerde pek çok gelişmeler meydana gelmiş. Şimdi önemli kimya düşünürlerinden veya kimya, kimya bilim adamlarından bir tanesi de Robert Boyle'dir arkadaşlar. Dikkat! Robert Boyle Bir kitap yazmış. Kitabın ismi Kuşkucu Kimyager. Şimdi burada elementi kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan saf madde olarak tanımlamıştır. Bu çok önemli bir tanımdır. Günümüze en yakın element tanımını yapan Robert Boyle'dir. Bakın bu cümle çok önemli. Şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Modern kimyadaki kimya tanımı, kimyadaki element tanımına en uygun, en güzel tanımı yapan simya düşünür aşağıdakilerden hangisidir derlerse Robert Boyle'dir. Bunun yanı sıra basınçla hacmin ters orantılı olduğunu gazlarda belirlemiş ve buna Boyle kanunu demiştir arkadaşlar. Havanın sıkıştırılabilir ve tartılabilir bir madde, madde olduğunu, yanma olaylarındaki rolünü de belirtmiştir Robert Boyle. Tamam. Ve Lavoisier. Lavoisier arkadaşlar modern kimyanın öncüsüdür. Kimyanın babası olarak da geçer. E, bir cam balonu e, bir miktar kalay koyuyor. Bakın şöyle bir erlen aldığını düşünün. Buraya bir miktar kalay elementini koyuyor ve ağzını kapatıyor. Başlangıçta bu kalay elementini bir ölçüyor, tartıyor. İşte M gram olduğunu buluyor. Ardından bunu ısıtıyor. Isıtlat, ısıttıktan sonra arkadaşlar e, bu kalay elementinin daha böyle grimsi bir renge dönüştüğünü ve kalay iki oksit oluştuğunu fark ediyor. Sonra bunu da tarttığı zaman bunun da kütlesini M gram olarak buluyor ve kütlenin korunumu kanunu geliştiriyor. Diyor ki girenlerin kütlelerin toplamı çıkanların kütlelerin toplamına eşittir. Ve bu işleminde arkadaşlar teraziyi kullanıyor. İlk teraziyi Lavoisier kullanmıştır. Bu da E, simya çağının yıkılıp modern kimya çağına geçişi sağlamıştır arkadaşlar. Tamam. Bir de flojiston çağı diye bir çağ vardır. Bu çağda yanma çağıdır. O çağda da e, o dönemdeki insanlar bir madde yanıyorsa o maddenin içindeki maddeden kaynaklanıyordur. Hani sebep olan onun içindeki bir maddedir diye ifade ederler. Ama daha sonradan Lavoisier yanmaya sebep olanlardan bir tanesinin havadaki oksijen gazı olduğunu belirtmiş ve flojiston çağını da yıkmıştır arkadaşlar. E, güzel çalışmaları vardır Lavoisier'in. Buna da özellikle dikkat etmekte yarar var.